Merhaba, Otokoç Beylikdüzü Jeep satış danışmanı Sezgin Toprak ben. Bugün Jeep Renegade modeli ile karşınızdayız. bin beş yüz C C benzinli motoru yüz otuz beygir güç ve iki yüz kırk Newton metre tork sağlayan yeni yedi vitesli D C T şanzımana entegre edilmiş kompakt bir elektrik motoru ile birleştiriyor. Elektrik motoru yirmi beygire kadar ek güç sağlayabiliyor. Şehirde sürüş için mükemmel, yenilikçi e-hibrit teknolojisi yavaşlama veya frenleme ile üretilen enerjiyi kullanır, böylece şarj etmek için durmanız gerekmez. Özel tasarım, full L E D farlar, ön çarpışma uyarı sistemi, adaptif cruise kontrol, paralel dikey park asistanı ve sürücü destek sistemleri de dahil olmak üzere en yeni emniyet ve güvenlik özelliklerine sahiptir. Siz de Ağustos ayına özel fiyat ve kampanyalardan yararlanmak isterseniz sizleri Otokoç Beylikdüzü Jeep Showroom'una bekliyoruz.